Merhaba arkadaşlar. Hani şu Kale Seramik hakkında yorum yapmayayım, yapmayayım, yapmayayım diyorum. Yine de duramıyorum. Yani kademeli alıma devam, biriktirmeye devam. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Biz bu yolda devam edeceğiz ama şunu da hak etmiyor Kale Seramik ya. Şunu hak etmiyor. Ne oluyor kardeşim? Ne oldu? Fabrika mı battı? Ne oldu? İhracatlar mı bitti? Ne oldu? O mermer ocaklarında, o taş ocaklarında bir şey mi patladı? İşçiler grev mi yapıyor? Hayırdır? Nereye gidiyorsun Kale Seramik ya? yüzde üç düşüş yaşıyor şu anda. altmış iki T L'den işlem görüyor. Tarihi zirvesi yüz kırk T L'ler civarından yarı yarıya düşmüş durumda arkadaşlar. Bakalım, biz buradayız. Biz takip edeceğiz. Devam edeceğiz takip etmeye. Kale Seramik'i de takip etmeye devam edeceğiz. Bir de Sayın Solakoğlu'nun paylaştığı şu bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şuna bakar mısınız? iki bin yirmi üç yılı içinde elli altı halka arzı tamamlamış olduk diyor. Bu elli altı halka arzın son durumunu bizlerle paylaşmış arkadaşlar. Saymak istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tanesi zararda. O da bugün Euro, e, Avrupa Kent G O bugün kâra geçti tekrar. sekiz tanesi zararda. Öyle diyelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir baktığımızda bakın Onkosem yüzde yedi yüz on sekiz kazandırmış. Bir yılda yediye katlamış. S D T Uzay Araştırma yüzde yedi yüz kar marjı. Bakın yani burada grafiklerle, burada rakamlarla konuşuyoruz. T N Z P yüzde beş yüz. Astor yüzde altı yüz elli altı. Diyeceksiniz ki ya tamam, halka arzdan kaç lot geldi ki bu kadar yükseldi? E sadece bakın Sayın Solakoğlu ne demiş? Sadece halka arzdan gelen lotları biriktirdiğimizde yirmi dört bin lira yatırım yapılmış bakın toplamda. Hiç satmadık. Hiç satmadığımızda altmış üç bin T L toplam tutar oluşuyor. otuz sekiz bin T L'si kar arkadaşlar. Şimdi sorarım size, otuz sekiz bin T L hemen hemen üç tane asgari ücrete denk geliyor değil mi? Ondan bile fazla. Şimdi sorarım size arkadaşlar, yani her bir halka arza beş yüz lira, altı yüz lira, bin lira ayırdığınızda, sadece halka arz lotlarını bıraktığınızda, yine iadelerinizi aldıktan sonra sadece halka arz lotları bıraktığınızda bir sene içinde otuz sekiz bin lira kar ediyorsunuz. E varın siz bunu iki sene, üç sene, beş sene biriktirdiğinizi düşünün. Daha büyük kar marjları var mı? Bakın Europower yüzde üç yüzde şu an. Beklentimiz yüksek. yüzde beş yüz doksan dört Forte. Hala beklentimiz yüksek. Bakın yıl sonuna doğru yaklaştıkça kar marjları düşüyor. Gelecek sene şuradaki hisselerin, Dofer'in, Mekan'ın, Hatsan'ın, Reeder'ın, Gıpta'nın, Tarkim'in kar marjlarının nerelere geleceğini bir düşünün. Tarkim bile şu anda yüzde üç yüz yetmiş sekiz kar oranında.
Yani tamam diyeceksiniz ki ya hepimizde o kadar sabır yok. Hepimiz onu nasıl bekleyeceğiz? Ya bunları elli altı tane hisse biriktirmenize gerek yok arkadaşlar. Yani uzun vade yatırım biraz meşakkatli, meşakkatlidir, sabır ister. Bunlardan on tane seçin. Mesela bir sürpriz portföy diyeyim, bir A dört kağıdına bir ana portföyünüz olsun. Burada uzun vade BIST otuz hisseleriniz olsun mesela. Bir de sürpriz portföyünüz olsun. Deyin ki ben bu sürpriz portföyünü hiç satmayacağım. İşte örnek veriyorum. Halka arzdan gelen lotların üstüne belki düştüğü zaman bin T L ekleyeceğim dersiniz. Onu da on yıl tutacağım dersiniz. on yıl sonra Hatsa'nın ne kadar olabileceğini düşünüyor musunuz? on yıl sonra Tureks Turunç Madenciliğin ne kadar olabileceğini düşünüyor musunuz? on yıl sonra Ekos'un, Çatalağzı'nın, Begyo'nun, Kuzeyboru'nun, Forte'nin, Kale Seramik'in ne kadar olabileceğini düşünebiliyor musunuz? Sürpriz portföy yaptınız. Bakın bu unutabileceğiniz bir portföydü. Hani BIST otuz hisselerin olduğu portföyünüz ayrı. O ayrı kalsın bir köşede. Orada birikimlerinizi yapın. Bu sürpriz portföye az bir para atın. Mesela. Yatırım tavsiyesi değildir. Ben olsam öyle yapardım. Ben öyle yapıyor muyum? Tamamını öyle yapmıyorum. Son sigarayı bırak hisse al projemizde Europower biriktiriyoruz. Ondan sonraki projemizde halka arzlardan gelen sıfır maliyetleri Ekos Teknoloji'de biriktiriyoruz. Bu da benim projelerim. Sizin de böyle bir projeniz olabilir. Siz de böyle bir proje yapabilirsiniz. Bütün halka arzları satmayacağım, hatta düştüğü zaman üstüne şöyle beş yüz liralık bin liralık ekleme yapacağım diyebilirsiniz. Ve uzun vade saklayabilirsiniz. Biz buradayız arkadaşlar. Görüşeceğiz tekrar.